Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Levi Lawrie, Byron ve Gale'ı deneyeceğiz. Onları en son yeni açtığım karakterler, bir de Janet'ı deneyeceğiz. Onları en son açtığım karakter olduğu için rütbeleri bayağı bir düşük. Onları deneyeceğiz. Sonra zaman kalırsa başka karakterlerle oynayacağız. Şimdi geliyorum buradan. İlk başta Byron denemek istiyorum. Byron'u seçiyorum. Elmas kapmaca oynamayı ben çok sevmiyorum. Siz seviyorsanız seviyorsunuzdur yani. Sizi ayarlayamam. Şimdi ne oynasak? Görevli olan şeylerle oynayalım. Tek hesaplaşma. Desaz olduğu için işimizi görür. Bunları yani maksimum on rütbe yapmayı planlıyorum hepsini. Yani vakitimiz kalırsa inşallah yaparız. Şimdi ilk maçımıza girdik. Aa, ya, yakında bir tane Carl var. Şimdi mantıklı düşünüp o Carl'la sataşmamalıyız. Yoksa öldürürüm. Ama şu Barley'i sataşırsak yeneriz. Barley'nin hiç şansı yok çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Barley yakında olduğunca hiçbir şansı yok yani. Tek hesaplaşmada. Size benden bir öneri. Yani özellikle tek hesaplaşmada söylüyorum ki Barley'i seçmeyin. Ölürsünüz. Çünkü Barley'nin canı çok az, siz de biliyorsunuz. Şimdi oyunumuza dönelim biz. Bu orta alana geçeceğim. Ateş edeceğim bakalım var mı? Vur kaç yapacağım. Bir dahaki videom Stumble Guys videosu olacak. Önce bu videoyu bir kaydedeyim, yükleyeyim, bitireyim. Ha, unuttum, söylemeyi unuttum. Lütfen arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmayın. Çünkü like atarsanız videolarımın devamını da bekleyeceksiniz. Siz yorumlara yazın hangi oyunları oynamak istiyorsunuz, öyle oynayacağız. Bu arada kazandım şimdi on kupa. İyiydi, tekrar oynamak istemiyorum. Tek tek geçmiş. Şunlara bakacağım, işte bunlar var. En güzeli bu benim için. Ama diğeri de çok güzel. Bakın göstereyim size yakından. Şimdi oyna diyeyim. Tamam. Şu kutuyu almaya planlıyorum önce. Allah Bonnie. Sataşma sataşma sataşma. Eyvah. O beni alabilir her an.
Aa, ultim doldu. Bu iyi. Bonnie'yi de alırım. Alamam çünkü Rico var. <laughs> Rico hiçbir şey yapmadı. Şapşal gibi. Wow, Bonnie de hiçbir şey yapmadı. Neden acaba hiç böyle yapmıyorlar? He, düşük kupa oynuyorum ama öyle benim kupam biraz yüksek galiba bana göre. O yüzden galiba böyle oynuyorlar. Yoksa hiç öyle oynamaz kimse, öyle bilirim ben. Pışık şuraya atmış. Allah. Yakınlarda bir ağaç var galiba ultisiyle. Evet. Tutabildim. Aşın ultisi böyle patlar. Evet, bu kesinlikle yüzde yüz aş. Yüzde yüz. Yüzde sıfır ihtimal aş değil. Falan bana yapabilir arkadaşlar. Bir yere pusmuş. Şuradan kaçalım. Beş. Ya. Arkadaşlar bu arada ilk videomu izlemediyseniz göstereyim. Bu ikinci videom oluyor. İlk video beğenmişsinizdir. İnşallah da izlemişsinizdir. Kod Game videosu çektim. Burada büyük ihtimal tamamlayamam. Hepsini yapamam. Ama yine de güzel olacak düşünüyorum ben yani. Video alırım mı? Devamını istiyorsanız abone olup like atın, dislike. İşte sonra orada işte oyunları, hangi oyun oynamak istiyorsanız onu da atabilirsiniz mesela, oynayalım ama mesela Stumble Guys biliyorsunuz. Bundan sonraki videom Stumble Guys videosu olacak. Onu önceden söyleyeyim. Beraber hmm, yeni gelen sana efsane savaşçı açacağız. Çünkü o savaşçının çok az kaldı açılmasına. Onu beraber açacağız. O videomu inşallah beğenirsiniz. Hadi dislike atın. Like. Like. <laughs> Acaba ne farkları var? Allah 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 Allah. Ah. Şimdi bla bla yendi. Şimdi çıkalım. Sarıların hepsini aldım. O yüzden hiç sarı sallamıyoruz. Biraz heyecanlı olmuyor, evet. Şimdi bu Byron'u bu kadar kadar getirelim. Abi de Mico'yu yükseltebiliriz. Mico'yla mı oynasam yoksa Janet'la mı oynasam? Yüksek. En düşük rütbe şu an Gale. Gale görevi de varmış. Oynayalım.
Ben bugün video çekmek dışında abimle oynamıştım bir kere oyunu. Şu an bir videoda o da kabul ederse beraber abimle oynarken çekebilirim belki ama. Kesin demiyorum. Şimdi Gale'ı seçtim. Ki işimi görür diye düşünüyorum. Canım biraz az galiba. Şu dipten vurursan bakın şöyle bin falan vurur. Ama şöyle vurursan çünkü hepsi isabet edemez. İsabet ederse daha çok vuruyor Gale. Az vuruyor. <laughs> Uzaklaştırırım onu. Şimdi şunu da alırım. yüzde yüz alırım. Rescue get. <laughs> İşte öyle bir şeyler söylüyor. Ne ben de bilmiyorum. Garip garip şeyler. İngilizce bilmediğim için acaba. Ama bazı başta söylediği şey anlamıyorum. Anlıyorum da böyle. Türkçe gibi geliyor işte. Bazen. Bir de şimdi savaşların hikayelerini okuruz. Boş zaman kalırsa yine. Kesin diyemem ben. Kesin diye bir şey olamaz. Şimdi Griff'le oynayacağım. Aslında yok, oynamayayım şimdi. Şimdi arkadaşlar e, ben en sevdiğim savaşçıyla oynayacağım. Tahmin edin ne? Bakın. Seçiyorum. Seçtim. İşte Edgar. Benim sesi gördüğünüz gibi hiper şarj da var. Hiper şarjı olan karakter Crow para biriktiriyorum yükseltmek çünkü onun hiper şarjı açık. Şimdi hiper şarjını alacağım ve hiper şarjım da bayağı güzel bana göre. Şu şunları yükselttim, bunları hiç almadım hiper şarj için. O diğerlerini de alabildiğince alırım. Yolda çıkarıp. Şimdi çene yapmak yerine oynayayım ben. Biraz oynayacağım çünkü görev yok Edgar'dan. <laughs> Ve ayrıca çok yüksek rütbe olduğu için bana göre. Hmm, yani zor adamlar gelir. yirmi rütbe. Bende iki tane yirmi rütbe, bir tane yirmi rütbe var. Edgar yirmi bir. Surge ve Bo da yirmi rütbeler. Surge'ü en son yaptım. Surge'ü biraz yeni yaptım. Ha ha ha. Yakında girmekten vuracaktım. Duracak ne yapacaksın ya da arkaya giderek yapacaktım. Şimdi ultim doldu çünkü hemen doluyor. Ben şarjım ultimin hızlı olmasını sağlıyor. Ultim böyle basıp bu sürme yaparsan daha güçlü oluyor.
Oh, toplu güçlüklerine. Beni gördü galiba. Hadi. Ben şarjımı ulti yapmak istiyorum yani. Ben şarjımı niye yapmıyorsun diye sorarsanız cevabı. Yani o bir yanıma gelecek. Ben onu alacağım. Taktik. Çok yavaşlattı beni ama. O sırada atlarım almak için. Hmm, şimdi. Arkadaşlar bu, bu maçtan sonra bu maçtan yapıp kapatacağım. İnşallah beğenirsiniz videomu. Nasıl söyleyeyim? Başardım sen de olmuş. Bu maçtan sonra kapatıyorum. Arkadaşlar. Bu şunun yüklenmesini bekleyeceğim. Sonra YouTube kanalıma ekleyeceğim. İkinci videom yani. Niye bu kadar az video var demeyin. Çünkü YouTube kanalımı dün açtım. Video çekemedim. Bu tane İstanbul Gazetesi çekmiştim. Ama <laughs> o işte biraz fazla çektim. Biz bayağı uzattım. Yarım saatten geçti. O yüzden yüklenmedi. Ama bu videoyu kısa kesiyorum. Dersimi aldım artık. Her şeyden bir ders çıkarırız. Öyle düşünüyorum. Büyükler bir ara sıra ders alabilir. Yani onu söyleyeyim size. Ah be. Evet, şimdi şunu alacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Videomun devamını sizden de harika beğeniler, süper her şey, süper şeyler bekliyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bu ikinci videom yani. Bunu da YouTube kanalına koyuyorum. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar.